Merhaba arkadaşlar. Bir tane krep yapıyoruz. Ama
Şimdi önce iki yumurtayla iki yemek kaşığı toz şekerini brrr çırpacağız.
anne, anne, el, elim bir yanıyordu. Öyle.
Eli pisleniyor. Yumurtaları benim kırmam gerekiyor. O bir Başak Burcu.
Sakın eline dikkat et.
Bir dakika aşkım dur. Şimdi iki yemek kaşığı toz şekerini de ekledik mi? Bu ChatGPT'ye sorulmuş pufidik bir krep tarifi. Değil mi?
Hı hı. Evet anne.
Bana biraz pankeki anımsattı ama krep, pankek yani bunlar sorun değil.
Anne, anne de eğer bir tane katı verir misin?
Hayır veremem. Çünkü şekeri koyacağız içine. Sana bunu ver.
Biz şimdi krep yapıyoruz. Hayır, ineceğinden koya ilgili.
Şimdi bir karıştırabilirsin. Bu da iki. İyice karıştır bakalım güzel kız.
Hayır, şimdi
İyice karıştır lütfen. Evet, müsaade et bana aşkım.
sakın bakma buraya.
Karıştır, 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 çalkala, karıştır, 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 karıştır.
Şimdi
Karıştır, karıştır, çalkala.
Yemem.
Evet.
Anne diye yapar.
Anne, anne çok tatlısın. Seni seviyorum. Koy bakalım. Biraz daha koy aşkım. Kaldı tam. Hop. Hop. Teşekkür ederim. Sen dökmek ister misin içine?
Hı hı.
Tamam. Wow! Benden daha güzel döktün. Yavaşça bırak bardağımızı. Teşekkür ederim. Evet, karıştır.
Karıştır, karıştır, karıştır. Hızlı yapalım biraz. Pufidik olsun istiyoruz ya. Hmm. Evet, lütfen sıra sende.
Te
Ama bunun işimiz bitmedi lütfen. Bana sormadan kaldırma bir şeyleri. Sırada vanilya ve kabartma tozu var küçük hanım. Onu içine bırak aşkım.
Bak bakalım. Anne biraz da kıymayayım mıyım tadından?
Ben şimdi yırtacağım. Nerede at aşkım onu?
Abi de bitmiş bu.
Sırada un var. Tut, tuttun mu sıkı?
Hı hı.
Hop. Bekle. Au! <laughs> Çok koydum. Dur sevgilim. Ne oldu bu ya? Üf. Şimdi sevgilim. Sen mi böyle elemek istersin, ben mi eleyeyim?
Ben
Hı, o zaman sen bunu tut.
tuttum.
Tamam. Bunun içinde böyle kalsın. Sen fıçık fıçık bas oraya, ben döküyorum biraz biraz. Bas bakalım. Evet, çok iyisin.
Anne ben tutma ben.
Ama görünmüyorsun. Şu kadar ayıracağım. Hı. Tamam, verir misin aşkım? Böyle unumuzu eliyoruz.
Ben çok
Yani lütfen karnının ağrıyacağı şeyler yapma çünkü ağlıyorsun bütün gün. <laughs> Yine düştü. Şimdi de birazcık tuz koyacağız kızım. Koyar mısın?
Hı.
Ben de o ters. Aynen. Hah. Koy koy koy. Ve homojen bir şekilde karıştırıyoruz. Yani ne koyduk? Şeker, un, vanilya, kabartma tozu koyduk. Un koyduk. Tuz koyduk. ChatGPT'ye pofidik. Pofidik, pofuduk her neyse. Ee, <laughs> tamam, teşekkür ederim. Krep tarifi yazarsanız çıkıyor. Altına tarifi de bırakırım zaten. Şey, ölçüleri, malzemeleri vesaire.
Ee,
Değil mi?
Değil mi?
Şöyle, şöyle yaparlarmış ya eskiden. Gerçekten yapılır. Budur yani. Manuelde budur.
Aa, Bunlar böyle.
Şöyle. Görünüyor mu, görünmüyor mu bilmiyorum. Saat sekiz buçuk. Fakat biz uyandık yedi buçuk. Bence bir krep için olabilecek en pürüz, pürüzsüz.
Anne.
Buraları temizlememiz gerekiyor. Sen kirletiyor musun? Evet, bence malzeme. Sence iyi oldu mu?
Olmadı.
Olmadı mı?
Ay, ya da karıştırmayacağım.
Biraz daha mı karıştırmalıyım? Bunu atabilir misin kirlimize? Teşekkür ederim. Şunu da yapalım.
Tamam. Ne kadar yapmam.
Krebimizin harcı hazır. Şimdi kızartma zamanı. Şimdi bir tatlı kaşığı sıvı yağymış. Onun teyidini aldık. Evet, ocağımı orta ateşte açıyorum. Benim elektrikli olduğu için altı ve yedi numara orta ateş oluyor benim için. Şimdi bir tatlı kaşığı sıvı yağ koyuyorum.
Dedim.
Bebeğim.
Aha.
Evet. Evet. Buldum.
Hı hı. Ma.
Evet.
Miş miş ma ma.
Miş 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 miş.
Ay. Burada burada
Henüz sıcak değil ama birazdan ısınacak. Şöyle. Yaydık, koyduk. Şimdi ısınacak. Sonra pişecek.
Aa, çok güzel. Buna takılmayayım.
Şimdi anne kahve yapacak.
Hı hı.
Anne kahve içmeden nasıl oluyor?
Anne, hiç devam ediyor bunu.
Hayır, krep yiyeceğiz. Sen, anne kahve içmeden nasıl oluyor?
Hı. Ya, ya da kışma bir anda orada da kıyabilirim anneciğim. İyi olur mu?
Anne olur. Anne kahve içmeden nasıl bir insan?
İyi.
<laughs> Sinirli miyim?
Görüşürüz arkadaşlar. Yine de yeriz, orada kıyap yaparız. Hemen yeriz kıyabimizi.
Şimdi şöyle mi diyoruz yani?
Ha, hayır, hayır, olmadın.
Bizi izledi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Hiç.
Bayağıdır vlog çekmiyorduk. Bizim kendi anı kütüphanemize vlog koymuyorduk.
Yaptık.
Çünkü çok işimiz vardı, tatillerimiz vardı, yapmamız gereken başka şeyler vardı. Gidiyor. <laughs> Tamam, o zaman diğer videolarda, diğer biriken anılarda görüşürüz. Ee, krebin bitmiş halinde videoya ekleyeceğim.